Ona dağ diyorlar, çürümeyle kabaran devasa bir yığın. Burası Güneydoğu Asya'nın en büyük çöp alanı. Öyle ki toprağın kendisi bile sıcaklık ve keskin bir koku yayıyor. Siyah sinek bulutları, çürüyen yiyecek yığınlarının, parçalanmış yatakların, buruşturulmuş plastiklerin, kırık mobilyaların, yağ sızdıran araba parçalarının ve hatta atılmış tıbbi röntgen filmlerinin üzerinde dolaşıyor. Çöplerin arasında başıboş kediler, keçiler, fareler ve hamam böcekleri geziniyor. Fakat yalnızca onlar değil, aynı zamanda binlerce insan değerli olabilecek kırıntıları bulmak için bu yığınların içinde kazı yapıyor. Ve burası uzak, kırsal bir bölgeye gizlenmiş değil. Tam aksine Jakarta'nın hemen dışında, göz önünde. Şehrin attıkları arasında bütün aileler burada yaşıyor, yemek yiyor ve çocuklarını büyütüyor. Numara bir. Jakarta'nın çöp dağı. Jakarta'nın doğusunda, Bekasi'nin sanayi bölgesinin kenarında BantarGebang bulunuyor. Güneydoğu Asya'nın en büyük çöp alanı. Burası sadece bir çöp yığını değil, Endonezya'nın başkentinin gayri resmi bir uzantısına dönüşmüş durumda. yüz on hektardan, yani yaklaşık iki yüz futbol sahası büyüklüğünde bir alanı kaplayan bu devasa çöplük, onlarca yıllık şehir taşmalarının bir araya getirdiği kocaman bir yamalı bohçayı andırıyor. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında eski pirinç tarlalarının üzerine kurulan bu alan, bir zamanlar ürün için kazı yapan ama artık hayatta kalmak için kazı yapan eski çiftçilere ev olmuş durumda. Tahtalardan, brandalardan ve hurda metallerden yapılmış derme çatma evler çöplerin üzerine oturtulmuş. Ama bu dağ sadece Jakarta'ya ait değil. Her gün Jakarta, Bekasi ve Depok'tan gelen kamyonlar altı bin beş yüz ile yedi bin beş yüz ton arasında çöp döküyor. Bu günde bir milyondan fazla çöp torbasına eşdeğer. Jakarta'nın nüfusu otuz dört milyonu aşarken çöplük onu durdurma planlarından çok daha hızlı büyüyor. Çöplüğü kapatma veya enerjiye dönüştürme sözleri hala gerçekleşmedi. iki bin yirmi beş yılına gelindiğinde uydu görüntüleri sadece iki yıl içinde alanın yüzde on oranında büyüdüğünü gösterdi ve çöpler evlere tehlikeli biçimde yaklaşmaya başladı. BantarGebang artık yalnızca bir çöp alanı değil, bozuk bir atık sisteminin yaşayan anıtı ve binlerce insanın yarına ulaşabilmek için çöpe bağımlı olduğu umutsuz bir ekonomi. Numara iki. Çöplerin arasında hayat boğucu sisin ve bitmek bilmeyen sıcaklığın altında görünmez bir şehir yükseliyor. Çelikten ya da camdan değil, atılmış parçalardan ve inatçı insan iradesinden yapılmış bir şehir. Raporlara göre bugün altı bin ile yirmi bin kişi arasında insan, Güneydoğu Asya'nın en büyük çöplüğünde yaşıyor ve çalışıyor. Burası bir mülteci kampı değil, zorunluluk ve hayatta kalma tarafından bir araya getirilmiş kalıcı bir yerleşim.
Burada yaşayanlara pemulung deniyor. Yani plastik, bakır kablo, alüminyum kutu ve birkaç bin rupi karşılığında satılabilecek her şeyi toplamak için çöp dağlarını karıştıran toplayıcılar. Çoğu çalıştıkları yerde bir veya iki odalı, yamulmuş tahtalardan, yıpranmış brandalardan, eski halılardan ve bir zamanlar soda ya da kredi kartı reklamı yapan plastik afişlerden yapılmış barınaklarda uyuyor. Bu evleri tutan çiviler mi? Çöplerden çıkartılmış. Bu kırılgan yapılar çöplüğe kamuflaj gibi yapışıyor, atık yığınlarının arasında kayboluyor. Su tesisatı yok, elektrik yok, hijyen yok. Sadece sinek sürüleri ve ağır çürüme kokusu. Yine de hayat sürüyor. Terk edilmiş koltuklar birkaç kuruş karşılığında çay ve bayat bisküvi servis eden kafelere dönüşüyor. Buldozerle düzeltilmiş alanlar akşamüstü voleybol sahasına dönüşüyor. Haftada bir, hurdadan çıkarılmış hoparlörler ve jeneratörlerle çalışan bir açık hava sineması canlanıyor. Günde beş kez ezan hurdaya dönmüş hoparlörlerden yankılanıyor, çöp tepelerinin arasında dini bir ritüele dönüşüyor. Tahminen iki bin aile artık burada yaşıyor. Çoğu belgesiz, kayıtsız, şehrin gözünde görünmez. Çoğu vasıfsız göçmen, Java kırsalından gelmiş. Bazıları burada doğmuş, diğerleri yoksulluk, borç veya çaresizlik yüzünden buraya sürüklenmiş. Buraya ilk geldiğimde haftalarca yemek yiyemedim diyor yirmi beş yaşındaki Dadi. Koku ekşimiş sütle çürümüş bir şeyin karışımı gibi. Beni her gün kusturuyordu. Ama zamanla dayanılmaz olan bile tanıdık hale geliyor. Çoğu için bu çöplük sadece bir iş değil, var olabilecekleri tek yer. Numara üç. Çöp cehenneminde kadınlar. Burada hayatta kalmak herkes için zorken, kadınlar için iki kat daha zor. Bantar Gebang'daki çöp toplayıcıların neredeyse yüzde kırk kadınlardan oluşuyor. Çoğu tek başına çocuk büyüten anneler, çöplerin arasında biraz pirinç, yağ ya da kullanılmış bebek maması alabilecek kadar para çıkarmaya çalışıyor. Çöplük kimseye güvenlik sunmaz ama kadınlara karşı özellikle acımasızdır. Tuvalet yok, duvar yok, mahremiyet yok. Çoğu kadın çöplerin arkasında sadece plastik ya da karton parçalarıyla örtünerek ihtiyaçlarını gideriyor. Adet dönemleri ayrı bir zorluk. Ped bulunmadığından kadınlar çöpten çıkardıkları paçavraları kullanmak zorunda kalıyor. Çoğu pis veya neye batırıldığı bilinmeyen kumaşlar. Yıkanmak neredeyse imkansız, su bulunursa tek bir kova tüm aile tarafından paylaşılıyor. Gece olunca tehlike daha da artıyor. Elektrik olmadığından barınaklar tamamen karanlığa gömülüyor. El feneri nadir bulunuyor. Çoğu kadın tek başına birkaç metre bile yürümeye çekiniyor. İster tuvalete gitmek olsun, ister çöplerden geri dönmek. Bazıları taciz, elle sarkıntılık ya da daha kötüsünü bildirmiş. Özellikle geceleri çalışılan karanlık köşelerde. Ama polis yok, koruma yok, arayacak kimse yok.
Yine de onlar sabrediyor. Şehrin gözünde görünmez, devlet tarafından unutulmuş bu kadınlar, gün doğmadan uyanıyor, bebeklerini sırtlarına bağlıyor ve tekrar çöplerin arasına giriyor. Günde on iki ile on dört saat çalışıyorlar. Çoğu zaman eldivensiz, çıplak elleriyle çöplerin arasında. Sonra geri dönüp yemek pişiriyor, yıkıyor, çocuklarını teselli ediyor ve bir sonraki güne hazır hazırlanıyorlar. Toplumun attıklarından inşa edilmiş bu yerde görünmeyen hayatlar yaşıyorlar, sessizlik ve hayatta kalma arasında sıkışmış. Ama şimdiye kadar duyduklarınız sadece başlangıç, en karanlık gerçekler hala gizli. Videonun sonuna kadar bizimle kalın. Yüzeyin altında saklananları kaçırmak istemeyeceksiniz. Numara dört. Yaşamak için çöp yemek, yiyeceğin bir lüks haline geldiği yerde hayatta kalmak umutsuz biçimler alır. Jakarta'nın gökdelenlerinin gölgesinde Bantar Gebang'daki aileler yemek yemiyor, kazıyor. Her sabah yetişkinler ve çocuklar çöp dağlarını karıştırıyor. Sadece plastik ya da metal değil, aynı zamanda restoranlar, süpermarketler ve otellerden atılan artık yiyecekleri arıyor. Bugünlük rutin o kadar yaygın ki, onun için özel bir ad bile var. Nasi sisah, yani artık pirinç. Yarı yenmiş yemekler plastik torbalara toplanıyor, eve götürülüyor ve ayıklanıyor. Yenebilir görünenler yıkanıp tekrar kaynatılıyor ve paylaşılıyor. Gizemli soslu pirinç, et parçalarıyla dolu tavuk kemikleri, yumuşamış sebzeler ve bozulmaya yaklaşmış balık. Bazen şansları yaver gidiyor. Kapalı bir kraker kutusu, son kullanma tarihi geçmiş süt ya da açılmamış bir atıştırmalık. Diğer zamanlarda işe yarar hiçbir şey çıkmıyor ama açlığın seçim hakkı bırakmıyor. Bu yeme biçimi açık riskler taşıyor. Bağırsak kurtları, ishal, mide enfeksiyonları, yetersiz beslenme. Ancak sağlık hizmetine erişim neredeyse hiç yok. Hastalananlar ya bekliyor ya da komşudan komşuya aktarılan bitkisel tedavilere güveniyor. otuz bir yaşında üç çocuk annesi Nila, her gün çöplükten topladıklarıyla ailesine yemek pişiriyor. Kulübesinin arkasında odun ateşi başında çömelmiş şekilde şöyle diyor: Sebze, balık ya da et arıyorum. Eğer görünüşü ve kokusu iyiyse alıyorum. Şimdiye kadar bir sorun yaşamadık. Burada yaşayan çoğu kişi için bu yoksulluk değil, bu sadece hayat. Zamanla, bir zamanlar akla sığmaz gelen şey günlük bir ritim haline geliyor. Hatta bazıları, çöplüğün dışında yaşayan komşularından saygı bile kazandıklarını söylüyor. Eskiden bana nasıl burada yaşayabildiğimi sorarlardı. Burada kokuyor, ben kokuyorum diye hatırlıyor bir adam. Ama onlardan daha çok kazandığımı görünce sormayı bıraktılar.
Çöp toplayıcıların çoğu günde yaklaşık otuz bin rupiah, yani yaklaşık iki İngiliz sterlini kazanıyor. Şehirde sıcak bir yemek almaya bile zor yetiyor. Onların arasında beş yaşından küçük olan çocuklar da var. Günlerini okumayı öğrenmek yerine değerli plastiği nasıl ayırt edeceklerini öğrenerek geçiriyorlar. Bu dağda yiyecek seçilmiyor. Yiyecek bulunuyor, yeniden ısıtılıyor ve umutla yeniyor. Numara beş. Bantar Gebang'ın çocukları. Bantar Gebang'da çocukluk oyuncaklarla ya da ders kitaplarıyla başlamıyor, çöple başlıyor. Burada her elin sofraya katkı sağladığı bir yerde çocukların çocuk olma şansı pek yok. Birçoğu hayatında hiç sınıf kapısından içeri adım atmamış. Okul üniformaları, kitaplar ve ulaşım çoğu ailenin karşılayamayacağı lüksler. Alfabeyi öğrenmek yerine bu çocuklar çöp kamyonlarının yanında büyüyor. beş ya da altı yaşından itibaren gün doğumundan gün batımına kadar ebeveynleriyle birlikte çalışıyor. Okumayı öğrenmeden önce değerli plastiğin rengini ayırt etmeyi öğreniyorlar. Kırık cam, paslı metal ya da çöplerin arasına gizlenmiş iğneler yüzünden kesikler ve enfeksiyonlar sürekli. İlk yardım ya da uygun ilaç olmadığında en küçük yaralar bile tehlikeli hale gelebiliyor. Sessizce daha büyük bir tehlike de var. Uçucu madde bağımlılığı. Gözetim olmadan, oyun alanı olmadan, düzenli eğitim olmadan bazı çocuklar açlıktan ve umutsuzluktan ucuz bir kaçış olarak endüstriyel yapıştırıcı Lemfox'u koklamaya yöneliyor. Bazı yerel gruplar çöplüğün yakınındaki barakalarda derme çatma sınıflar kurmuş olsa da çabaları sınırlı. Öğretmen sayısı yetersiz, malzemeler çok az ve dersler sık sık makinelerin gürültüsüyle ya da çöplerin hiç bitmeyen haşırtısıyla kesiliyor. Eğitim burada kırılgan, bağışlarla, gönüllülerin saatleriyle ve bir çocuğun derse gitmeye çok yorgun ya da evde fazla gerekli olmamasına dair umutla ayakta kalıyor. Çoğu için çöplük tüm dünyaları. Okul, güvenlik ya da seçimle dolu bir hayat çok uzak, soyut ve erişilmez. Geçici olması gereken şey kalıcı hale geliyor. Çocukluk çalışmaya dönüşüyor ve hayatta kalmak tek ders oluyor. Burada çocuklar hızlı büyüyor. Bu kendi seçimleri değil, daha başka bir yol sunmuyor. Ve duygusal yük her genç yüzüne kazınmış olsa da zarar bununla bitmiyor. Çöplük toprağı, havayı ve çevredeki geleceği zehirliyor. Numara altı. Sağlık ve çevre sorunları. Bantar Gebang'daki sağlık krizi sadece çöp dağında yaşayan insanlarla sınırlı kalmıyor. Sessizce toprağı, havayı ve suyu da zehirleyerek dışarıya sızıyor. Çöplüğün altında çürüyen organik atıkların yan ürünü olan metan gazı basınçla birikiyor. Patlama riski son derece gerçek. Son yıllarda çıkan yangınlar birkaç kilometre ötedeki mahallelere kadar yayılan zehirli dumanlar saldı. Rüzgar yön değiştirdiğinde bütün toplulukların üzeri gözleri ve ciğerleri yakan bir sis tabakasıyla kaplanıyor.
Yerin altında ise sızıntı suyu denilen, sıkışmış atıklardan oluşan siyah, yoğun bir sıvı nehirleri ve drenaj kanallarını kirletiyor. Yerel halk, kuyularındaki suyun renginin, kokusunun ve tadının değiştiğini söylüyor. Ama çoğu için bu hala tek su kaynağı. Kronik solunum rahatsızlıkları, mide enfeksiyonları ve cilt hastalıkları artık çok yaygın. Yakındaki ilçelerde görev yapan sağlık çalışanları, çevresel maruziyete bağlı semptomların düzenli olarak arttığını bildiriyor. Fakat resmi veriler sınırlı kalıyor. Kimse hasarın ne kadar yayıldığını itiraf etmek istemiyor. Çöplerin arasında başka bir tehdit daha gizli. Usulsüzce atılan tıbbi atıklar. Plastik poşetlerin ve yemek artıkları arasında kullanılan şırıngalar, kanlı bandajlar, tarihi geçmiş ilaçlar, cerrahi eldivenler ve serum torbaları bulunuyor. Hiçbir ayrıştırma, hiçbir protokol olmadan dökülüyor. Endonezya hükümeti, özellikle küçük klinikler ve özel hizmet sağlayıcılar söz konusu olduğunda tıbbi atıkların kontrolünde yetersiz olduğunu kabul ediyor. Endonezya Çevre Bilimcileri Derneği'nden Lina Trimugi Astuti'ye göre, ülkede yaklaşık üç bin hastane, neredeyse on bin kamu sağlık merkezi ve sekiz binden fazla özel klinik bulunuyor. Ancak yüz taneden azının uygun atık arıtma tesisi var. Şubat iki bin on dokuzda yayımlanan bir soruşturmada Tempo dergisi, bazı özel atık firmalarının Doğu Java'daki sekiz askeri üste yasa dışı tıbbi atık döktüğünü ortaya çıkardı. Aynı raporda Pasuruan şehrindeki bir hastanenin tıbbi atıklarını özel bir geri dönüşüm firmasına sattığı da ifşa edildi. Herhangi bir kontrol noktası olmadığından bölgeden gelen çöp kamyonları doğrudan Bantar Gebang'a giriyor. Bebek bezleri, yemek artıkları, kullanılmış şırıngalar ve tehlikeli atıklar tek bir büyüyen dağın içinde karışıyor. Ve bu dağ büyüdükçe görünmez maliyet de artıyor. Sadece o pisliğin içinde hayatta kalmaya çalışan yoksullar için değil, aynı zamanda bu çöküşün parçası olmayı asla kabul etmemiş, çok daha geniş bir topluluk, toprak ve gökyüzü içinde. Numara yedi. Adaletsiz bir sistem. Bantar Gebang'da çöp sadece bir yük değil, yerin altına kazınmış eşitsizliğin bir yansıması. Her gün Jakarta'nın en zengin semtlerinden binlerce ton çöp buraya geliyor. Camdan kulelerin, lüks alışveriş merkezlerinin ve gökdelen dairelerinin bulunduğu bölgelerden. Bu semtler atıklarını kapalı kapılar ardında üretiyor ama hiçbir sonuçla karşılaşmıyor. Ne takip var, ne ceza, ne de sorumluluk. Çöpler gözden kayboluyor, sanki sihirle yok oluyormuş gibi. Oysa aslında yok olmuyor. Sessizce şehrin dışına, yoksulların yaşadığı kenar mahallelere, Bantar Gebang gibi çöplüklere taşınıyor. Orada klimalı konforlardan uzak, aileler çürüyen çöplerin ve sızan zehirlerin yanında nefes almak, yemek yemek ve çocuk büyütmek zorunda kalıyor. Zenginler için bir şeyi çöpe atmak zahmetsizdir. Bir anlık unutulur. Ama o tek hareket bir zincirleme reaksiyonu başlatır.
Bantar Gebang'da bu, yalınayak bir çocuk için bir iş, bir anne için sağlık riski ya da başka seçeneği olmayan bir insan için ömrü kısaltan bir maruziyet anlamına gelir. Endonezya hala ulusal bir çöp ayrıştırma sistemine sahip değil. Tüm atıklar, organik çöpler, plastik ambalajlar, elektronikler, kimyasallar, hatta kullanılmış şırıngalar hepsi birlikte atılıyor, hiçbir filtre olmadan. Bu zincirin sonunda eldivensiz ve korumasız çalışan çöp toplayıcıları var. İçinde enfeksiyon, yaralanma ya da daha da kötü şeyler barındıran torbaları açıyorlar. Malzemelerin yeniden kullanıldığı ve atığın en aza indirildiği döngüsel ekonomi fikri konuşmalarda ve politika belgelerinde sıkça teşvik ediliyor. Ama sahada uygulama yamalı, sembolik ve yetersiz finanse edilmiş durumda. Bu çöplerin içinde yaşayanların hatası değil. Bu sistemi onlar kurmadı, ondan fayda da sağlamıyorlar. Onlar sadece bu sistemin içinde hayatta kalmaya çalışıyorlar. Başkalarının tasarladığı bir kullan at kültürünün tüm yükünü sırtlarında taşıyorlar. Ayrıcalıklı kesimler sınırsızca tüketmeye ve hiçbir sonuçla karşılaşmadan çöpe atmaya devam ettikçe bedeli hep yoksullar ödeyecek. Parayla değil, ciğerleriyle, onurlarıyla ve kısalan ömürleriyle. Numara sekiz. Küçük çabalar. Bantar Gebang'ın devasa ölçeği içinde sessiz ama anlamlı çabalar ortaya çıkıyor. Bunlar büyük reformlarla değil, halkın kendi gücüyle başlattığı girişimlerle hayat buluyor. En ilham verici örneklerden biri, bu çöp dağının eteklerinde büyüyen Reza Boynar'dan geliyor. Çocukken yeşil pirinç tarlalarının her gün Jakarta'dan gelen altı bin tonluk atığın altında kayboluşunu izledi. Buradaki birçok çocuk gibi o da kıyafetlerine ve ayakkabılarına sinen çöplük kokusu yüzünden okulda alay konusu oldu. Ama Reza yüzünü başka yöne çevirmedi. Eğitim ve amaçla geri döndü ve B B C merkezini kurdu. Adı Bantar Gebang'ın tohumları anlamına geliyor. Burada yerel çocuklar için okul sonrası programlar ve yaratıcı atölyeler düzenleniyor. Amaç basit ama güçlü. Yoksulluk döngüsünü kırmak ve çocuklara çöplüğün ötesinde bir yol açmak. B G B C ayrıca küçük bir misafirhane işletiyor. Gönüllüleri, gezginleri ve araştırmacıları Jakarta'nın çöp sisteminin kıyısındaki yaşamı gör görmeye davet ediyor. Hemen yakınında bir geri dönüşüm stüdyosu var. Kadınlara ve gençlere atıklardan özel ev eşyaları üretmeyi öğretiyor, elde edilen gelir ise doğrudan topluluğa dönüyor. Bu yıl Reza, çöpten çıkan plastiği ticari kalite yapı malzemelerine dönüştüren bir sosyal girişim olan R B ile işbirliği yaptı. Böylece atıklara ikinci bir hayat veriliyor, çöplükte çalışanların onuru da yeniden kazanılıyor.
Yine de tüm bu çabalarına rağmen etkileri küçük kalıyor. Topluluk hala gerçek bir politika değişikliğini, hükümetten gerçek desteği bekliyor. Ama şimdilik bu umutlar yalnızca verilen sözlerde asılı kalıyor. Atıklar ise kamyon kamyon gelmeye devam ediyor. Numara dokuz. Bantar Gebang doğrudan bir sonuçtur. Bantar Gebang'daki devasa çöp yığınları sadece bir çöplük değil, Jakarta'nın başarısız şehirleşme deneyinin aynasıdır. On yıllar boyunca başkent uzun vadeli planlama olmadan genişledi ve bugün birbirini kesen krizlerle boğuşuyor. Kronik trafik, zehirli hava, her yıl tekrar eden seller ve kontrolsüz yeraltı suyu kullanımı yüzünden tehlikeli toprak çöküşleri. Bunun üzerine Endonezya hükümeti tarihi bir karar aldı. Başkenti resmi olarak Doğu Kalimantan'daki Nusantara'ya taşıdı. Sürdürülebilir ve akıllı bir metropol olarak tanıtılan bu yeni şehir, ülke için taze bir başlangıcı simgeliyor. Ancak devlet kurumları ve elit yapılar taşınırken, Bantar Gebang yakınındaki aileler de dahil olmak üzere milyonlarca yoksul geride bırakılıyor. Çöpler hala tonlarca geliyor, hava hala boğucu, eşitsizlik hala sürüyor. Bantar Gebang tek seferlik bir felaket değil, İlerlemenin bedelini en zayıflara yükleyen şehirleşme modelinin mantıklı sonucudur. Jakarta'nın zengin semtleri özgürce tüketirken, en yoksul bölgeleri çöplerin, kirliliğin ve unutulmuş hayatların yükünü çekiyor. Nusantara'ya taşınma ulusal bir hedefi simgelese de, çöp dağlarının yanında yaşayanlar için başka bir mesaj taşıyor. Sizi kurduğumuz geleceğe dahil etmiyoruz. Bu uçurum kapatılmadıkça, Jakarta'nın gölgesi büyümeye devam edecek. Even başkentin adı ve yeri değişse bile. Numara on. Endonezya'nın çifte tuzağı. Endonezya tehlikeli bir ip üzerinde yürüyor, iki giderek büyüyen güç arasında sıkışmış durumda. Patlayan bir atık krizi ve şiddetlenen iklim aşırılıkları. Çin'den sonra dünyanın en büyük ikinci plastik kirleticisi olan Endonezya, her yıl milyonlarca ton kontrolsüz atık üretiyor. Bu atıkların büyük kısmı denetlenmeyen çöplüklere ya da nehirlere atılıyor. Tıpkı Bantar Gebang'a her gün dökülen altı bin yedi yüz ton çöp gibi. Ama iklim değişikliği bu çöp dağlarını daha da tehlikeli bir şeye dönüştürüyor. Uzun süren kuraklıklar, çöpün çürümesiyle oluşan zehirli siyah sızıntı suyunun tarlalara ve su yollarına taşmasına yol açıyor. Bu arada artık Java ve Sumatra boyunca daha sık görülen ani seller ve şiddetli yağmurlar heyelan riskini artırıyor. Ağustos iki bin yirmi üçte Batı Java'daki Sarimukti çöplüğü şiddetli yağışların ardından kısmen çöktü. Yollar gömüldü ve çöp taşıma durdu. Can kaybı yaşanmadı ama bu olay bu tür alanların giderek ne kadar istikrarsız hale geldiğini gösterdi. Ardından Ocak iki bin yirmi beşte Orta Java'nın Pekalongan kentinde bir dizi sel ve heyelan meydana geldi. yirmiden fazla kişi hayatını kaybetti, yüzlercesi evsiz kaldı. Bu felaket yalnızca çöple bağlantılı olmasa da yanlış arazi kullanımı ve başarısız drenaj sistemleri kasvetli bir gelecek çiziyor.
Bunlar izole olaylar değil. Mart iki bin yirmi üçte Serasan Adası'nda şiddetli yağmurlar ölümcül heyelanlara yol açtı ve neredeyse elli kişi öldü. Ve iki bin beş yılında Bandung'daki Leuwigajah çöp kayması, yaklaşık yüz elli kişinin hayatına mal olan felaket, hala soğuk bir uyarı olarak hafızalarda. Bantar Gebang, devasa hacmi ve istikrarsız yamaçlarıyla sıradaki olabilir. İşte Endonezya'nın karşı karşıya olduğu iklim tuzağı bu. Atık ve hava koşulları birbirini besliyor, riski katlıyor. Liderler acilen harekete geçecek mi? Yoksa dünya dikkatini çekmek için bir felaketi daha mı bekleyecekler? BantarGebang sadece bir çöplük değil. Bir alışveriş merkezinde çöpe atılan her plastik poşetin ardında, çürümüş atıklar arasında yiyecek arayan bir çocuk var. Her kolaylığın ardında kamyon kamyon büyüyen bir dağ var. BantarGebang halkı istatistiklerden ibaret değil. Onlar hayatta kalanlar. Anneler, babalar, çocuklar, dünya neyi çöpe atıyorsa onun üzerinde hayat kurmaya çalışan insanlar. Artık tek bir soru kaldı. Gözlerimizi başka yöne mi çevireceğiz? Yoksa sonunda gerçekten bir şeyler mi yapacağız? Umarım bugünkü videoyu beğenmişsindir. Eğer öyleyse beğen butonuna tıklamayı ve heyecan verici yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutma. Desteğin daha iyi içerikler üretmemize yardımcı oluyor. Ekranda görünen bir sonraki videoyu mutlaka izle, eminim ki çok hoşuna gidecek. Gelecekte keşfetmemizi istediğin ülkeyi yorumlara yazmayı unutma. İzlediğin için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.